Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile kralın kasasında krallar gibi kazanmak için sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim. Bu videoda gündemimizde UEFA Uluslar Ligi'nde yarı final heyecanı devam ediyor. yirmi iki sıfır sıfırda İspanya-Fransa mücadelesi var. Bu karşılaşmaya göz atacağız. Yanına bir maç daha ekleyeceğiz. Bu da Irak-Güney Kore mücadelesi olacak. Asya Dünya Kupası elemeleri üçüncü tur Grup B mücadelesi. Irak Güney Kore'yi konuk ediyor. Bu karşılaşmayı da elimden geldiğince, dilim döndüğünce hızlı bir şekilde sizleri sıkmadan tahminleştirmeye, yorumlaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, pek çok YouTube kanalına içerik üretiyorum ama bu Tahmin Kralı kanalımız daha önceki videolarda da vurgulamıştım, pek tutmadı gibi. Fakat ben yine de sonuna kadar <laughs> zorlamayı düşünüyorum. Yeni sezonun ilk birkaç ayında da bu kanalı içerik üretmeyi devam ettireceğim, sürdüreceğim. Bu noktada umut ediyorum ki izlenme sayımız biraz artar, abone sayımız biraz artar. Bizler de sürekliliği, devamlılığı sağlarız kanalımızda. Kanalın akıbeti Eylül, Ekim gibi netleşir diye de düşünmekteyim. Tabi biraz araştırırsanız pek çok YouTube kanalımız var. Onlara da ulaşabilirsiniz dostlar. Buradan onların reklamını da yapmak istemiyorum. Siz biraz araştırırsanız ulaşabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Varsa eleştiriniz, öneriniz, tavsiyeniz, videoyu kaç kişi izler bilmiyorum ama yorum olarak belirtebilirsiniz. İspanya-Fransa mücadelesiyle başlayalım. Stuttgart Arena'da Almanya'da oynanacak bu mücadele yirmi iki sıfır sıfırda başlıyor ve maçın hakemi İngiltere Futbol Federasyonu'ndan Michael Oliver. İspanya Hollanda karşısında, Fransa ise Hırvatistan karşısında çeyrek finallerde uzatmaya giden karşılaşmalarda penaltılar ile tur biletini alarak adlarını bu ufak Final Four diye de nitelendirebileceğimiz organizasyona yazdırmıştı. Uluslar Ligi'nde yarı final ve final heyecanı Almanya'da. Tabi bu da değişik bir organizasyon stili. Ama Uluslar Ligi'nin son dönemde özellikle bu çeyrek final maçlarıyla biraz daha renkli olduğunu, hazırlık maçı olmaktan biraz daha öteye geçtiğini söylemek bence mümkün. İki takım yaz aylarında şöyle bir baktığımızda karşı karşıya gelmiş ve İspanya mücadeleyi iki birlik skorla kazanırken maçın yıldızı da Avrupa Şampiyonası'nda zaten yıldız isimlerden olan, sezon boyunca da kendini parlatacak olan Lamine Yamal olmuştu. Tabii o karşılaşmadan çok daha farklı bir maç olacak ama Fransa'da Paris Saint-Germain formasıyla Şampiyonlar Ligi'ni kazanan pek çok oyuncu, başta Doué ve Dembele olmak üzere şimdi milli takımda bu karşılaşmada yedek soyunabilirler. Sonra da oyuna girmeleri muhtemel görünüyor tabii ki.
Bir de Thuram var. Thuram da kaybeden taraftaydı finalde. Bu arada onu da değinmek lazım. Didier Deschamps alkışlıyordu Şampiyonlar Ligi'ni kazanan oyuncularını. Burada bir milli takım çağrısı sonrasındaki toplantıda Thuram da orada değişik bakışlar içerisindeydi. Ona da değinmek lazım. O da tabii müthiş bir sezon geçirdi. İspanya'da kalede Unai Simon'un başlaması muhtemel. Cubarsi ve Huijsen ikilisi tandemde oynayacak gibi görünüyor ki Huijsen de Real Madrid'de transfer yapıyor. Cucurella solda, Mingueza sağda görev alacak. Pedri ve Fabian Ruiz ki Fabian Ruiz de yine Şampiyonlar Ligi'ni kazanan taraftaydı. Orta saha hattında iki Barcelonalı önlerinde Yamal ve Olmo. Solda yine bu sezonun parlayan yıldızlarından Nico Williams ki Inaki Williams Gana milli takımının formasını terletirken Nico Williams İspanya milli takımının formasını terletmeyi seçti. Tartışılır tabii ki bu kararlar. Biz bunları bu videoya taşımayacağız. İleride de bir Galatasaray yıldızı <laughs> Alvaro Morata görev alacak gibi görünüyor. Galatasaray'da Osimhen'in performansının çok gölgesinde kaldı tabii ki Alvaro Morata. Çok büyük bir yıldız, o da Avrupa Şampiyonası'nı kazandıran isimlerden birisiydi İspanya milli takımında. Diğer tarafta Fransa'da kalede Mike Maignan oynayacak gibi görünüyor ki bence çok iyi bir kaleci. Konate Hernandez ikilisi tandemde Lucas Digne solda, Gusto sağda bek pozisyonlarında görev alacak gibi. Orta saha hatları çok daha dinamik. Tchouaméni, Kone ve Rabiot'dan oluşacak gibi görünüyor. İleride Olise, Kolo Muani, Mbappe üçlüsünün başlaması muhtemel görünse de Doué ve Dembele'ye şans verilmesinde ben yüksek ihtimal görüyorum Deschamps tarafından. Özellikle Dembele, Ballon d'Or tartışmaları var. Yamal mı Dembele mi tartışmaları. Yamal eğer bu Perşembe günü belli olacaksa ben hazırım hadi görelim demişti. Bakalım Dembele de bu maçta on bir başlayacak mı? Keyifli bir mücadele bekliyorum. Burada ben tabii Cherki'nin de bu arada Manchester City'ye transferi gündemde. Onu da belirtmek lazım. O da yine milli takım formasıyla izleyebileceğimiz isimlerden birisi olacak. Keyifli bir mücadele bekliyorum. Tempolu bir karşılaşma bekliyorum. Fransa'yı yarım adım daha önde görüyorum ben. Fiziksel kapasite olarak daha yukarıdalar. bir seksen yedi oranı ile Fransa tur atlar, adını finale yazdırır. Bence denenebilir. Irak Güney Kore ile karşı karşıya geliyor. Dev bir maç Asya Dünya Kupası elemelerinde Grup B'de dokuzuncu hafta heyecanı. Basra Inter, Internasyonel Stadyumunda oynanacak bu mücadele. Dünya Kupası elemeleri Grup B'de Güney Kore sekiz maçta dört galibiyet dört beraberlikle on altı puanla zirvede bulunuyor. Irak ise üç galibiyet üç beraberlik iki mağlubiyetle on iki puanda. Son iki maça girerken artık Güney Kore adına çok kritik bir mücadele diyebiliriz. Ki Güney Kore'yi biz Dünya Kupası'nda izlemeye de çok alışkınız aslında.
Irak'tan daha iyi bir kadroları var. Irak'ta tabii mücadelesiyle ön plana çıkıyor. Savunma sertliğiyle ön plana çıkıyor ama Güney Kore biraz daha tecrübeli kalıyor bu noktada. Özellikle kanatları daha verimli kullanan bir takımlar. Ben bu karşılaşmada Güney Kore'nin gol bulacağını düşünüyorum. Deplasman gol atar. Şöyle bir bakalım, bir yirmi beşlerde falansa eğer diyecektim ama bir on dörtlük bir oranı var. Çok da tatmin edici değil. Düz maç sonucu ikiye yönelelim dostlar. Oran da biraz daha yüksek. Irak deplasmanı sert deplasman ama Güney Kore kaliteli ayaklarıyla galibiyete uzanabilir. bir doksan oranıyla maç sonucu iki denenebilir diyorum. Evet, ikilimizi oluşturduk. Biraz daha bankodan ziyade orta güven tercihler oldu diyebiliriz aslında. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Umut ediyorum ki içeriğimiz size fayda sağlamıştır. İçeriğimiz size fayda sağladıysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Yeni bir günde yeni bir video ile görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.